Rusya, sınırsız askerleri ve ucu bucağı olmayan imparatorluğuyla bilinen E U dördün özellikle yeni gelen sürümden sonra en büyük askeri gücü. Bakalım bu büyük canavarda ne değişiklikler olmuş, hep beraber inceleyelim. Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü bölümümüzde sizlerle birlikte baştan da gördüğünüz gibi Rusya ile Moskova ile oynayacağız. Moskova benim askeri olarak en favori ülkem bu arada. Fransa ve Prusya genel olarak tercih ediliyor, hatta Osmanlı bile. Ama göreceksiniz abi, Rusya unstoppable, asla durduramayacağınız bir ülke olacak. Ve bunu yirmi beş otuz yılda falan yapacaksınız. Zaten hepiniz çok şaşıracaksınız abi. Özellikle yeni patch'te daha da güçlendiler bunu bir nokta otuz beş Domination patch'inde. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, eğer bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atarsanız sevinirim. bin iki yüz like aldığında biliyorum hepiniz benden bekliyorsunuz, artık İngiltere videosunu çekeceğim. İngiltere'nin iki yolu olacak bu arada. Bir Angevin Empire kurduğumuz, bir de koloniye gittiğimiz. Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ayrıca şöyle ufak bir detay daha vermek istiyorum. Şu an bu videoyu çektiğim tarihte seçim arifesindeyiz ve arkamda Cumhurbaşkanı mitingi var. O yüzden video sırasında arka plandan ses gelirse kusura bakmayın abi. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. The Tatar yok. Bu arkadaşlar Moskova'nın Moğol İmparatorluğu'na ödediği bir bedeldi, bir tribute'tü, yani haraçtı. Burada da Great Horde'a ödüyorduk bunu çünkü biliyorsunuz Great Horde'da Moğol İmparatorluğu bölündükten sonra bu bölgeyi kendi kontrolü altına alan ülke. Aslında tam olarak ödemiyorlardı ama yine tarihi olarak veriyordu. Bundan kurtulmanız için yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, şu saray toprağını işgal etmek ki zaten onu göstereceğim. Moskova'da neler değişti? Çok şey değişti. Bir kere çok güzel yeni bir mission tree'miz var abi. Daha Rusya kuracağız, onu da göreceksiniz. Çok büyük yani bu mission tree. Ve gerçekten çok güzel. Bizim odaklanacağımız kısım tabii ki de ilk bu kısım olacak abi. Burada on e, admin puan istiyor ve force limit'in yüzde seksenini doldurmamızı istiyor. Hemen şimdi size her şeyi en iyi şekilde göstereceğim. Şöyle rival'larımızı, benim seçtiğim üçlüyü seçin. Litvanya, Danimarka ve Novgorod. Litvanya zaten P U'ya düşecek. Oradan bedava Power Projection kazanacaksınız. Novgorod'u biz yok edeceğiz. Danimarka'da zaten kalsın. Advisor olarak burada artı birlerin hepsini alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben gördüğünüz gibi artı birlerin hepsini aldım. Şimdi estate kısmı önemli. Buraya dikkatle bakın. Şimdi burada fark ettiğiniz üzere neredeyse hiç privilege vermedim. Bunların zaten iki tanesi Rusya ile başladığınızda geliyor. Bir tane borç çektim, bir de mana puanları aldım. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Oyunun başında direkt olarak Novgorod'a saldırıp yüzde yüz toprak yiyeceğim ben. Hani hiç para da almayacağım. Hani bu şekilde olduğu için durum abi, bence privilege vermenizin pek bir anlamı yok. Alacağınız topraklar zaten size Crownland olarak dönecek. Burada Independent Army veya Grand Company alın. Benim tavsiyem Independent Army'yi almanız olacaktır. Bir tık force limit aşıyorsunuz ama gerçekten sorun değil. Rusya'daki en büyük sorunumuz bizim manpower olacak. Hatta manpower demişken Rusya'da arkadaşlar şöyle çok güzel bir mekanik var. Ortodoks olduğumuz için burada Metropolitan yaptığınız zaman buraları bir tane ikon seçebiliyorsunuz. Buradan da din ikonundan Discipline ve Manpower Recovery Speed seçeceksiniz. Bu çok önemli. Çünkü Rusya'daki en büyük sorununuz admin puan ve manpower olacak. Bunu da bu şekilde dengelemiş oluyorsunuz. Şimdi sınıra ordumuzu yollayalım. Bu arada ben ally almanızı tavsiye etmiyorum. Herhangi bir şekilde ally almanıza gerek yok.
Şöyle bu adama Spy Network atsanız yeterli olacaktır abi. Şöyle oyunu artık başlatabilirsiniz. Bir ay geçtikten sonra hemen savaşımızı başlatacağız. Hatta görevimiz gelmişken görevimizi açalım sizin gözünü, gözünüzün önünde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da çok güzel bir görev geliyor. Ya bu arada bunu şunu, şöyle bir şey söyleyeceğim. Yukarıdakini seçmeyin. Çok saçma. Ama gerçekten alttaki de o kadar iyi değil. Bunun bir tık değiştirilmesi lazım. Ya şu an siz kesinlikle düşünmeyin. Alttakini seçin bu arada. Çok spesifik durumlar için üsttekini seçebilirsiniz ama alttaki size bir diplomat veriyor ki bence en önemli şey o. Core Creation Cost veriyor ki bu da admin puanınızda kurtaracak sizi ve bildiğiniz bütün sınır state'lerine çok rahat bir şekilde claim atabiliyorsunuz abi. Şöyle gördüğünüz gibi bunu da aldık. Bu bir diplomat bizi çok fena kurtaracak. Şöyle hemen Improve Relations'a yollayalım. Vasallarınızla Improve Relations yapmayı unutmayın. Ayın on biri olur olmaz da savaşımı açacağım. Şunu bir dört x yapayım da. Ayın on birini kaçıracağız, adam gidecek ele alacak. Bu arada bir ay beklemem lazımdı. Benim hatam. Burada bu arada bu adama diplomatik insult atıp da girebilirsiniz. Ama bence gerek yok onu yapmanıza. Şöyle direkt olarak savaşımızı açalım. Burada dikkat edeceğiniz şey şu. Novgorod'a bakın, Conquest savaş sebebiyle Novgorod'a savaş açacaksınız. En iyi peace deal'i buradan alıyorsunuz. Reconquest'e falan sakın savaş açmayın abi. O çok saçma olacak sizin için. Şöyle burada ordumu direkt paralı askerleri Novgorod'a siege'e yolluyorum. Geri kalanıyla da bu adamın topraklarını işgal edeceğim. Bu savaşın da çok kolay bir şekilde geçmesi lazım. Şöyle dünyanın en kolay savaşlarından birini yapıyorsunuz. Novgorod Savaşı ile ilgili size çok güzel bir taktik vereceğim. Abi adamın ordusuyla siz savaşmadığınız sürece, adamın ordusuna saldırmadığınız sürece o adam da size saldırmıyor. Şu şekilde iğrenç bir peace yapmanız yeterli olacaktır. Bütün sınırları kapatın. Hiç kimse Novgorod'dan toprak almasın. Novgorod toprağını da alın. Zaten asıl amacı o. En fazla toprak bu şekilde alabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi burada barış anlaşmamızı yapıyoruz. Burada daha fazla toprak da alabilirsiniz ama bence mantıklı olan peace değil bu. Hepsini core'layın abi. Hiçbir şey vermenize gerek yok. <laughs> Bu arada tekrardan söyleyeceğim abi. Arkada şu an dediğim gibi Cumhurbaşkanı meetingi var. O yüzden çok ses geliyor bana. Umarım size gelmiyordur. Şimdi hiç durmayacaksınız arkadaşlar bu arada. Direkt olarak savaşlarımıza devam ediyoruz. Hangi savaş? Direkt Tver'e savaş açacaksınız. Burada da Novgorod bu adamı garantilediği için truce'umuzu Novgorod'la sıfırlamış olacağız. Şuradan Tver'i seçeceğim. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bence Ryazan'a savaş açalım biz. Daha sonra şöyle şu adamı co-obligate edelim. Ryazan'ı da seçelim abi. Şu şekilde savaşımız çok daha mantıklı olacaktır diye varsayıyorum. Şimdi burada benim tavsiyem Novgorod'dan ya Maxman alın ya da White Peace yapın. Ben göstereceğim zaten hangisini yapmanız gerektiğini. Arkadaşlar ben şöyle gördüğünüz gibi bütün parasını alıp humiliate yapıyorum. Bu truce'um birazcık uzatacak ama bence gayet worth abi. bin dört yüz elli sekize kadar zaten benim bir sürü savaşım olacak. Hani bir daha buna dönmek istemiyorum. Direkt White Peace yapıp bir sonraki savaşta hepsini de yiyebilirsiniz de. Vallahi bence hiç gerek yok abi. Bu şekilde en iyi peace'i yapmış olduk. Hem burada Age Objective'i almış olduk humiliate ederek. Hem de burada Power Projection'ımızı yüz yaptık abi. Şimdi ne yapacağız? Hiç beklemeyin. Bakın hiç beklemeyin. Direkt burada Great Horde'da savaş açacaksınız. Neden diye soracaksanız arkadaşlar, oyunun başından beri bu adamı biz tribute ödüyoruz, tamam mı? O tribute'ü artık <laughs> ödememiz lazım ve o yüzden savaş açmanız lazım. Savaş açarken bu savaşta istediğiniz yere e, Savaş sebebi seçebilirsiniz. Benim tavsiyem yakın bir yer seçin. Saray seçerseniz en fazla toprağı alırsınız. Bunu da size daha önce anlatmıştım. Burada Province War Score en yüksek neresiyse oraya savaş açmanız lazım. Şimdi ne yapacaksınız abi? Saraya gideceksiniz. Sarayı işgal ettiğiniz anda o sizin ödediğiniz tribute var ya, artık ödemiyorsunuz abi. Onun için yapmanız gereken tek şey o toprağı işgal etmek olacaktır. <laughs> Gördüğünüz gibi hiç durmadan savaşıyoruz. Sadece savaşıyoruz ve sadece savaşıyoruz. Ama hiç sorun yok. Gerçekten hiç sorun yok. Şu vasallarınızla ilişki geliştirmeyi unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum çünkü bu çok önemli. Bu adamları direkt annexleyeceğiz. Şimdi direkt olarak şu saray toprağını işgal edelim. Hatta şurada Ryazan'ı da patlatalım abi. Burada bu adam şuraya gidiyormuş. Hemen şurada şunun ordusunu yok edelim. Daha sonra da bu ikisine peace atalım. Şimdi bu peace'i atarken nasıl peace atacaksınız? Bence para daha önemli. Eğer parayı önemsemiyorsanız beraber peace atın ama para daha önemli olduğu için ben separate peace atacağım. Burada Tver'i full, full olarak annexledik. Bir de Ryazan'ı da şöyle full annexleyelim. Şu an oyuna daha yeni başladık. iki sene falan geçti abi. Gördüğünüz gibi üç tane ülkeye yüzde yüzlük anlaşma yaptık. dördüncü ülkeyle de savaştayız. Şimdi benim tavsiyem bir tane ordunuzu arkada ayırın abi. Bu ordu şu gördüğünüz stackleri vurmaya çalışsın. Diğer ordu da bu adamın ülkesini siege'lemeye çalışsın. Hatta böyle bir tanesini de şuraya götürelim de şu savaş hızlı bir şekilde bitsin. Arkadaşlar bu arada Novgorod'la savaşımız bittiği için ben estate'lerimi şu an yaptım. Bu savaş o kadar da kolay gitmiyor. Özellikle Özbek'in bayağı bir istekli savaşması yüzünden, bir de benim vasallarım bayağı salakça hareketler yapması abi şuradaki bütün siege'lerimizi bitirdi. Yapacak bir şey yok. Burada dediğim gibi Özbek'i bir şekilde bu savaştan çıkartmam lazım. Aslında burada iki seçeneğim var. Nogay ile olan ally'larını bozmam benim için çok iyi. Ama galiba şu an sadece parasını alıp savaştan çıkaracağım. Çünkü savaş dediğim gibi çok da iyi gitmiyor benim için. Burada şimdi tamamen full odağımı abi şu e, Great Horde'a vereceğim. Bu savaşı kazanacağız. Bu arada bir event geldi. Ben o eventi göstermeyi unuttum işte size. Eventte size bahsettiğim hani bir tributary ödüyorduk ya, bunlara haraç veriyorduk ya, artık o haracı ödemiyoruz arkadaşlar. Hani o eventin bittiğini söylüyor. Sarayı işgal ettiğimizde oluyor. <laughs> Ben işgal ettim, adama, adamlar geri aldı. Şimdi bir kere daha alacağım orayı. Ee, savaş bittiğinde görüşürüz. Şimdi bu barış anlaşması en mükemmel barış anlaşması. Niye arkadaşlar? Çünkü burada bütün claimlerimizi alıyoruz. Şimdi burada ben daha da aşağı inebilirim ama ben buradan abi Astrakan'ı çıkartacağım. Astrakan on numara bir vasal. Buradaki bütün toprakları bedava size yedirtiyor. Astrakan için bir tane en ucuz toprağı alıyorum. Alabildiğim kadar para alıyorum. Çünkü Moskova'da para da çok büyük bir sıkıntı abi. Şöyle gördüğünüz harika barış anlaşmasını yapıp bitiriyoruz. Şimdi buradaki mercenarylerinizle abi. Hayır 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 ne olur. Aha hayır, bu ordum yakalandı. Abi şu an ya o kadar çok manpower ihtiyacım var ki size anlatamam. Oyunun başında böyle kötü şeyler yaşıyorsunuz. Tabi bundan sonra düzeliyor abi ama hani oyunun başında gerçekten çok kötü durumda, yalan yok. Onun dışında benim overextension gibi çok büyük bir problemim de var maalesef. Dediğim gibi admin puanı bir şekilde halledeceğiz. Nasıl halledeceğimizi de söyleyeyim. Benim zaten Air çok iyi abi. O Air tahta geçtiğinde düzelecek her şey.
Burada Fransa ve Polonya'yı da direkt olarak rival olarak alabilirsiniz abi, hiç sorun yok. Şimdi bir tık oturacağız. Burada isyanlarımızı keseceğiz. Ondan sonra direkt Kazan savaşımızı başlatacağız. Ya bu arada oturacağız, dinleneceğiz dedim de abi. Gerçekten hani Novgorod o kadar zorluyor ki gitmiş odaya eve garantilemiş. Ben Novgorod'a bir tur daha vuracağım. Şu an böyle psikopat gibiyiz Novgorod'la aramızda ama. Galiba yine parasını da alacağım bu arada. Onu da söyleyeyim size abi. Yani çünkü bu adam durmuyor, rahat durmuyor. Benim de bu adama müdahale etmem lazım abi. Şimdi şu vasalları tekrardan agresife alayım. Az önce sinirlendiğim için bu adamları supportive'ı almıştım. Çünkü salak gibi savaşıyorlardı. Her neyse abi, umarım bu sefer hallederiz derken şimdi Moskova Civil War'u çıktı. Bu da çok güzel abi. Bu Civil War çok kötü bir şey bu arada, tamam mı? Sizi mahvediyor. Bu arada benim advisor ucuzdu ya, o da gitti. Ya şu an sadece kötü event alıyorum bu arada maalesef. Yapacak bir şey yok ona abi. Şimdi Moskova Civil War'umuz var. <laughs> Bela üzerine bela. Bu Civil War'u atlatmanız o kadar zor olmuyor diğer ülkelere nazaran. Bunu atlattığımız zaman zaten size göstereceğim ve büyük bir görev ağacımızın da yolu açılmış olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle bir event alacaksınız. Burada mevzu aslında şu. Sizin ailenize abi burada hani e, Dimitri ailesini, pardon daha doğrusu bildiğiniz hani yöneten aileyi, Dimitri olabilir bu arada, soyadını unuttum. O aileyi exile'a, yani yurt dışına yolluyorlar, sürgün ediyorlar. Ve diyorlar ki abi ya bu adamları geri çağırın, şu an başımızda başka biri var bu arada Kosakslardan. Ya da arkadaşlar ne yapacaksınız? Bu Cossacks adamı tutacaksınız. Bunu tutarsanız seksen legitimacy yaptığınızda zaten hani iç savaşı bitiyorsunuz ve bu kalıyor. Ama benim heir'im daha iyi olduğu için üç dört beş on numara bir heir bu arada. Onu geri istediğim için ben buna basacağım ve tekrardan ben kralımı geri alacağım buraya. Burada da bu isyancıyı öldürmeniz lazım. Keşke bir tane de general verseymişiz, o çok iyi olurmuş. Hiç abi şeyim yok şu an ama otonomi de istemiyorum. Abi vallahi hiç otonomi istemiyorum ya. Bu isyanı yiyeceğim büyük ihtimalle. Ya gördüğünüz gibi abi hani isyan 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 bastırma isyan bastırma, direkt simülasyonda oynuyoruz yani sanki oyunu. Şöyle hemen şu isyanı bitirelim. Şu kralımızı da tekrardan ordunun başına getirelim. Adam eskiden daha iyiydi, şu an daha kötü oldu. Şöyle şunu yapalım. Burada çok güzel bir görevimiz var. Bu görevi almayacağım. Kralımın ölmesini bekliyorum. Çocuk tahta geçince alacağım abi. Şöyle bir mercenary daha çektim zaten gördünüz. Şöyle bu isyanlar nerede çıkıyor abi? Şu isyanların olduğu yerlere askerlerimi dizeyim. Ya şu an gördüğünüz gibi abi isyan diziyorum ve toprak korluyorum. Bir tık ülkeyi stability'ye oturtursam burada ne yapacağım? Kazan'a savaş açacağım ama biraz daha beklemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar şu anda gerçek bir Moskova oyununa döndü oyun ve tamamen mercenary asker kullanmaya başladım. Artık o yüzden savaşlarımı başlatabilirim. Burada üçüncü vasal aneksemeyi de bekleyebilirim ama vallahi hiç uğraşmak istemiyorum onunla. İsveç bağımsızlığını desteklememi istiyor. Olur paşam olur. Başka kimse var mı destekleyen? Yok. Ya umarım savaş açmaz da açarsa da ben girmem zaten abi. Her neyse. Şimdi artık Kazan savaşını yapmamız lazım. Bu bayağı önemli. Kazan'ı savaş sebebi olarak seçiyorsunuz. Burada Kırım geliyor, Çağatay geliyor. Ben zaten Çağatay'ı göremiyorumdur bile. Aynen Çağatay'ı göremiyorum. Kırım'dan da toprak almayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü permanent claim olmadan bir yerden toprak almak benim çok hoşuma gitmiyor. Özellikle Rusya ile oynuyorsanız zaten her yere claim'iniz geliyor. Bu arada şu an hatırladım.
Benim şu an kayda alma sebebim kralımı öldürüp heir'ımın başa geçirecektim ama şu an savaşta olduğum için yapamıyorum. Her neyse, bu savaştan sonra kralımızı öldürürüz abi. Heir'ımızı başa geçiririz. Bu adam burayı işgal etmiyor değil mi? Tamam. Şimdi yeni bir, bir olay geldi burada. Normalde Strelskiler biliyorsunuz şuna bastığınız zaman size bir sürü asker veriyor. Artık abi War Exhaustion'ınızı düşürüyor. Manpower veriyor, Infantry Combat Ability veriyor. Yani eski O P sistemi değil ama bence hala çok güçlü bu arada, onu da size söyleyeyim. <laughs> Kesinlikle güçsüz değil. Şimdi Çağatay bize sorun olacak ama ben yine de savaşın çok zor olmayacağını düşünüyorum. Barış Anlaşması'nda görüşürüz abi. Kırım'la şu şekilde bir anlaşma yapıyorum abi. Bana zaten yüzde doksan sekizlik veriyor. Sadece iki tane toprak alıyorum. Neden bu iki toprağı aldığımı soracaksanız abi. Amacım şu. Kırım full annex yerse buradan Kırım'ı çıkartabiliriz. Onun dışında çok toprak yemek istemiyorum. Tekrar tekrar söyleyeyim abi. Permanent claim'inizin veya herhangi bir claim'inizin olmadığı yerden toprak almayın. Çünkü zaten Rusya ile çok fazla alacaksınız abi. Hani boşu boşuna para ödüyorsunuz fazla. Hem admin fazla ödüyorsunuz hem de diplo puanını fazla ödüyorsunuz. Bence hiç gerek yok. Burada şu Five Patrick Authority'yi de alalım. Onun dışında şurada isyan varmış abi. Hemen paralı asker. Bakın bu arada ordum ikiye ayrılıyor abi. <laughs> İkisi de paralı asker. Bir tane kendi askerim var. Onunla da şunları döveyim. Burada rahat döversiniz bu arada. Ee, borç çek. Bu arada iki tane salak gibi borç çektim. Hemen onları şuradan aldığım parayla ödeyeyim. Parayı bayağı bol bol harcıyorum. Corruption'dır, odur budur, advice'larını da hepsini artı iki falan tutmaya çalışıyorum. Hatta şunu yapabiliyorsanız artı üç yapın abi. Sebebi çok basit. Rusya'da çok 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 büyük bir sıkıntınız var bu konuda. Yani onu bu şekilde aşabiliyorsunuz sadece. Şöyle şuradaki e, isyancıyı da vuralım abi. Novgorod'la truce'um bitmek üzere. Ona da hazırlanıyorum. Novgorod'a gireceğim direkt. Hatta direkt ordumuzu şöyle şuraya koyalım. Novgorod full annexlemeniz önemli bu arada. Ee, çok güzel missionlarımız açılacak ama önce şu savaşı bitirmek istiyorum. Ya büyük ihtimalle Çağatay pes etmeyecek. O yüzden bence biz ön, bu beraber şu savaşı yapalım. Ne zaman bitiyor? bin dört yüz elli dokuz Mayıs'ta bitiyor. Tamam, azıcık bekleyelim abi. Şu barışımızı yapalım. Ee, şurada sadece şu paralı askerlerim kalsın. Bunların ordularını gelir gelir Çağatay'ı döver. Zaten en sonunda unconditional surrender oluyor ve adam bize yüzde yüzlük veriyor. Şimdi ben ilk savaşta güzel bir anlaşma yaptığım için burada bu adamı ikinci savaşta full annexleyebiliyorum ama yine annexleyemiyorsanız garanti olsun diye şu Ladoga toprağını seçeceksiniz abi. Şöyle direkt ordularımızı yollayalım. Ana ordumu sadece siege için kullanmak istiyorum abi. Ee, herhangi bir düşman kuvvetleriyle çarpışmak istemiyorum. Burada dediğim gibi zaten bu savaş bitti bitecek. Hatta şöyle iki üç K yollamışlar. Hepsini bir dövelim şöyle şunların. Şu isyan başarılı olmadan barışacağım. Yani sadece umuyorum ki abi bu adam pes eder de hani o isyanla uğraşmış olmam. Şöyle Çağatay'ı burada wipe atsam ben. Acaba bu adam pes eder mi? Gerçekten çok önemli bir soru. Şöyle bakalım. Wipe atamayacağım galiba. Oy, adam çok güzel zar attı. Buraya çekilecek büyük ihtimalle. Aynen buraya çekildi. Wipe attık. Ya umarım şu an Çağatay pes eder ya. Gerçekten şu an etmesi lazım çünkü. Sen gel bakayım şöyle. Çağatay pes edecek mi bakalım.
Adamı daha yeni görebiliyorum abi ama benimle durdurak bilmeden savaşıyor. Yok abi, bu adam pes etmeyecek. Neyse, en azından Kazan ne verirse ona razı olacağımız <laughs> seviyeye kadar bekleyelim. Şu isyan başarılı olana kadar en azından. Abi adam pes etmiyor, yapacak bir şey yok. O yüzden şu şekilde barış anlaşması yapacağız. Ee, burada şu toprakların hepsini alıyorum ki bu adamla sınırımız gitsin ve Özbek'le artık direkt olarak sınırım olsun. Burada da max parasını alıyorum. Kazanı almaya da dikkat edin abi. Kazan çok önemli. Burada şu isyancı zaten kendi kendine gidecektir. Şurada bir tane edictimiz açık kalmış. Hemen bunu iptal edelim. Şimdi ne yapıyoruz? Novgorod'u fethediyoruz. Ve umarım artık unutmam ve kralımı öldürür, Eğri başa geçiririm. Şu şekilde Novgorod'a full annexation attık. bin dört yüz altmış bir yılı oldu ve Novgorod tamamen haritadan silinmiş oldu. Şimdi ne yapacağız? Şu adamları annexlememiz lazım. Neredeyse hiç vasalım kalmadı zaten. İki tane vasalım kaldı. Ee, bu adamı saymayayım. Bu adamla beraber zaten bir tane daha savaşa gireceğiz. Şimdi çok kötü bir event daha geldi. Yemin ederim oyun başından beri hani en az sekiz tane kötü event geldi ve sadece böyle üç dört tane güzel event geldi. Yemin ederim abi. Hani yüzümüz hiç mi gülmez? Evet, hiç gülmedi. Yani Rusya'nın da makara... <laughs> Oha! Bizans bize elaylık atıyor. Kabul edeceğim oha. Bizans'ın hiç elaylık attığını bu kadar yaşadığını hiç görmemiştim ben Bizans'ın. Bir şey olmuş bu arada. Normalde yaşaması lazım. Her neyse abi, Bizans'ı da elay aldığımıza göre şu an harbiden e, Rusya roleplay yapıyoruz. Sevdim ben bu işi. Ee, şöyle Ryazan'da isyan çıkacaktı. Çıksın abi şu isyan hızlıca. Şunu bastıralım. Sonra şu paralı askerleri bu sefer de buraya yolluyorum. Ya vallahi paralı askerleri üzülüyorum abi. Sürekli çekiyorum, manpower'ları bitiyor. Yenisini alıyorum, yenisini alıyorum, yenisini alıyorum. Bizans vallahi ben seninle evlenirim de. Seni koruyalım ya, Osmanlı seni yemesin. Şimdi ben kralımı öldürdüm. Kralımı öldürmem stabilitemi götürdü. Ülkede bir kere stabilite olmuştu. Artık o da yok. Önemli değil. Gerçekten önemli değil abi. Bundan sonra yapacağınız şeyler, üç tane görevimiz var. Burada Conquistador kazanıyorsunuz ve Missionary Strength kazanıyorsunuz. Baya güzel. Yeni kralınız abi şu gördüğünüz National Unrest ve Monthly Autonomy Change kazanıyor. Bu da baya baya önemli. Bu şekilde hani early'yi çok rahat e, idare edebiliyorsunuz ve Invade Novgorod sayesinde de abi permanent claim'ler alıyorsunuz. Permanent modifier'lar alıyorsunuz burada. Hatta ben şurayı da bir state yapayım abi. Bu Novgorod bölgesi çok güzel. Burayı state yapabilirsiniz. Rusya'da sınırsız para gibi bir metot var bu arada. Ne yapıyorsunuz abi? Burada bayağı bir trade company falan veriyorsunuz. Onu da büyük ihtimalle Rusya bölümü yaparsak orada göstereceğim. Ona yine aşağıda sizin yorumlarınız belirliyor arkadaşlar. Ya bunu söylüyorum çünkü eğer siz bir videonun devamını gelmesini istemiyorsanız o videonun devamını tabii ki de çekmiyorum arkadaşlar. Hani o yüzden sizin attığınız like'lar ve yorumlar önemli. Şu an Rusya ile acı çekme sürecindeyim. Ama ya umuyorum ki çok kısa sürede bu acımız bitecek ve artık mutluluğa ereceğiz. Şimdi öncelikle biz bu savaşta, Kazan Savaşı'nda şu toprağı özellikle alın demiştim. Bunun sebebi burada altın madeni olması. Bu altın size abi early game'de, yani oyunun ilk aşamalarında inanılmaz rahatlatıyor. O yüzden hani onu almanız lazım. Burada ben development basmayı düşünmüyorum. O yüzden alttakini alacağım.
Şimdi burada Great Horde'a ikinci tur gireceğiz. O yüzden şöyle ordularımızın pozisyonunu şuraya alabiliriz abi. Ekonomi çok da iyi gitmiyor. Ama yapacak bir şey yok derken iğrenç de bir yer geldi. Ya R N G olarak çok kötü bir oyun bu save. Ama gerçekten hiç sorun yok. Ya Rusya o kadar güçlü bir ülke ki onun hiç umurunuzda olmadığını zaten göstereceğim ben size. Şöyle direkt savaşımızı açalım bu arada. Şurada şu ikisine de girebiliriz. Great Horde'un ordusuna bir wipe atarsak çok güzel olur. Şöyle şuraya geçsek. Tamam, bu zaten buradan çıkmaz diye varsayıyorum abi. Ee, Bizans evlilik atmış, kabul edeceğim abi. Bizans'ı yaşatacağız bu oyun. Bu arada şu an hani troll gibi gözüküyor ama Bizans'ı genel olarak yaşatmanız iyi bir şey. Bunun sebebi de şu: Osmanlı güçlenememiş oluyor. Yani geç oyuna kadar. Burada Özbek'in başkentini işgal etmek için şu on iki K yollamıştım abi. Hemen onları iş-, işgale yollayalım. Özbek'in Kazan'la, pardon Nogay'la olan ally'larını bozmak istiyorum. Bir de para almak istiyorum. O iki detay önemli abi. Ee, bu Great Horde'da zaten o arada hani beleşe annexlemiş olacağız. Şu an Osmanlı birileriyle savaşta. Ya dediğim gibi bu arada Bizans'ı ben hani şu an Bizans kendisi yolladı diye koruyorum ama siz bence kendi oyununuzda direkt ally alın. Çünkü gerçekten çok iyiymiş abi. Bu adamı bir kere imparator olmaktan koruyorsun. Bak şu an bile gerçekten çok güçlü. Bir de o halini düşünün. Hiç gerek yok abi. Hiç gerek yok. Ee, Rostov'la ilişki geliştirelim. Astrakan'la ilişki geliştirelim. O sırada bu savaşımıza devam edelim. Ve şöyle Great Horde'da full annexliyoruz. Yıl bin dört yüz yetmiş olmadan abi baya baya ilerledik. Benim amacım dediğim gibi permanent claim'leri almaktı. Şimdiki hedefim bir tık Litvanya'ya doğru olacak. Litvanya için abi ben Macaristan'ı falan ally almayı düşünüyorum. Şöyle Polonya'nın rival'larına bakın. Bunlardan bir tanesini alın. Danimarka'yı zaten alamayız çünkü bu adam da bizim rival'ımız ama Macar'ı ben rahat bir şekilde alabileceğinizi düşünüyorum. Bu arada ben bu adamı daha kolay alabiliyordum ama maalesef şu an alamadım. Şöyle gördüğünüz gibi abi, e, zamanımız geçtiği için bayağı bir permanent claim'imiz iptal oldu ama yapacak bir şey yok. Bu görevi bitirdiğiniz zaman elli power projection alıyorsunuz. Ayrıyetten elli admin ve elli military power'da alıyorsunuz abi. E, ben bu arada Rönesans'ı getirdim ülkeme. Şu an bayağı hızlı bir şekilde yayılıyor. Şöyle hatta birazcık daha dev basalım abi. Bu şekilde daha da hızlı yaymış oluruz. Hem de puanları aşıyorduk abi. O puan olayını da hallederiz. Buraya da bir tık dev basacağım. Bunun da sebebi şuraya da metropolitan vermek istiyorum. <laughs> Zaten vermişim abi. Boş boşuna dev bastık. Neyse, önemli değil. Şimdi size planlarımızı söylüyoruz. Şimdi yapacağımız şey Litvanya'ya savaş açmak olacak. Hatta Livonian Order'a da açabilirim. Bakalım. Aynen, Livonian Order'ı açalım. Livonian Order'da bir full annexleyelim abi. Ondan sonra buraya tekrardan döneceğim. Şimdi bana estate ajandalarından çok güzel bir görev geldi abi. Nogay'ı subject yapma görevi. Bunu alacağım. Normalde ben bunu böyle çok tavsiye etmem. Bence direkt yiyin abi. Hatta full claim'imiz varmış. Direkt yemeniz çok daha iyi ama ya cidden hiç uğraşmak istemiyorum. Ben bir de Rusya'yla zaten subjugation ideası, işte influence ideası ve diplomatic ideası da çıkacağım için şu an bu adamı hani kafadan direkt rahat bir şekilde yok etmek benim için mantıklı. Nogay'ı vasal alacağım ama tekrar söyleyeyim, benim tavsiyem size bence Nogay'ı direkt yiyin abi. Önünüzde hiç engel kalmasın. Ben artık Nogay'ı pas geçmek zorunda kalıp Özbey'i yemek zorunda kalacağım. Rönesans'ı bekliyorum. Bu arada ben bu savaşı yaparken bence aynı zamanda şu savaşı da çok kolay bir şekilde yapabilirim. Şöyle gördüğünüz gibi Livonian Order'a da savaşımızı açmış bulunuyoruz.
Arkadaşlar şimdi Nogay'ı vasal olarak alacağım. Ee, Kazan bu arada bir tık şanslıyım. Adama savaş açtı abi. Güçsüz durumda olduğunu düşünüp. Şimdi ne yapacağız? Biz de Kazan'ı yiyeceğiz. Burada Kazan'a direkt savaş açmıyorum. Nogay'ı vasal olarak almam zaten yeterli oluyor. Burada Nogay'ın hiç toprağını almayalım bence. Şunu yapmamız yeterli olacaktır abi. <laughs> Gördüğünüz gibi bütün Nogay'ı yemiş olduk ve şu an Kazan'la savaştayız. Kazan'ın ally'larını böyle bypass ederek girdik bu savaşa. Hatta kendi ally'larımızı bile çağırabiliyoruz. Böyle Bizans'ı çağıralım abi, aramız iyi olsun bu çocukla. Şöyle gördüğünüz gibi harika bir görev de aldık. Bu da bize yüz admin puanı verdi. Hemen Kazan'ı işgal edelim. Kazan'ı da full annexledikten sonra son sürpriz savaşımızı yapacağız. Onu göstereceğim size. Ondan sonra da abi mükemmel Rusya ile bölümü bitirmiş oluruz. Bu arada şöyle bir tur Sale of the Titles yapmak istiyorum. Ve e, enstitüyü almak istiyorum. Teknolojide geri kaldık ama bu yani Rusya ile valla olmazsa olmaz gibi bir şey. Hani zaten teknolojide ilerideyseniz bir sorun vardır Rusya'nızda, öyle açıklayayım size durumu. Gördüğünüz gibi ona rağmen çok rahat bir şekilde bu adamlara wipe wipe atabiliyoruz. Ee, Nogay'ın arası yüzde yüz kötü olacak sizinle. Bende de kötü zaten. Ee, onun yapacak bir şey yok abi. Onu düzeltirsiniz. Şöyle şunları da K P C C yollayalım. Dediğim gibi son büyük savaşımız Litvanya'ya karşı olacak. Şöyle Macaristan'ın da yardımını alabilirsem ki alırım büyük ihtimalle. Polonya'yı darma duman eder. Litvanya'dan bütün toprakları yeriz. Bakalım abi oyunumuzda neler olacak. Bu arada şu adamı da bir türlü anneksleyemedim. Sürekli unutuyorum abi. Rusya o kadar büyük ve şey bir ülke ki. Yemin ederim ne yaparsam yapayım unutuyorum. Ee, artı üç Muscovite geldi. Bunu alırım ya. Hem artı üç hem Muscovite alınır yani. Yarı fiyat. Ya bu arada oyun başından beri yemin ederim hiç hani ba- başka bir şey yapmadım. Sadece yüksek advisor'lar tutuyordum. Şu adamı full annex atabiliyor muyum? Atamıyorum ve çok çok saçma bu ya. Ee, bir tane toprak bırakmak zorundayız. Şöyle salakça bir toprak. Şu toprağı bırakabiliriz ya. Okey okey. Aynen şu toprağı bırakalım abi. Gördüğünüz gibi ya da daha da gereksiz bir toprak varsa onu bırakalım. Neyse yapacak bir şey yok ya. O toprağı bırakabiliriz abi. Şöyle şu an oyun oynuyor gibiyim ama heh tamam. Şu an güzel güzel abi. Şu şekilde barış anlaşmamızı yapabiliriz. Diplomatın yok diyor. Hemen şuradan adamımızı çekelim abi. Bum. Seninle de barışımızı yaptık. Gördüğünüz gibi yıl bin dört yüz yetmiş beş. Hayvan gibi güçlüyüz. Bir şey daha söyleyeceğim size. Bu arada ben I D olarak offensive aldım. Siz bence e, eğer adminde sorun yaşamayacaksanız religious alabilirsiniz. Religious inanılmaz güzel oluyor Rusya'ya. Yani religious'ın en çok yakıştığı ülke Rusya. Ben burada Age Objective'inden, bu arada müziği hiç sevmedim abi. Şöyle başka bir müzik açalım. Age Objective'inden Transfer Subject'i alıp Danimarka'ya savaş açsaydım İsveç'te kendime vasal olarak alabilirdim.
Hatta ben hala onu yapmayı düşünüyorum. Zamanımız var zaten, sıkıntı yok. Burada sadece İsveç'in support'unu, e, Independence'ını artık supportlamayacağım. Sadece onu biliyorum abi. Şöyle Improve Relations diyor. Alalım bunu. Şimdi ne yapacağız? Georgia ally'lık atıyor. Yok abi, o kadar da değil. Herkesi de alamayız. Macaristan'ı ally alalım. Şimdiki hedefim dediğim gibi Litvanya savaşı olacak. Bakalım abi şöyle, hatta direkt savaşımı açacağım ya, hiç uzatmayacağım. Şuradan şunu alalım. Hiç umurumda da değil. Şöyle savaş seviyemi seçtim. Buradan Macaristan'ı da çağırdım abi toprak vaadiyle. Macaristan'a kesinlikle toprak vermeyeceğim. O adamı büyük ihtimalle direkt savaşın başında <laughs> patlatacaklar zaten. Ee, o patladığı sırada da biz Polonya'yı patlatacağız. O savaştan çıkınca biz de rahat rahat işimizi görürüz abi. Burada hemen şuna da basalım. Ya şu sections'lar da çok iyi. Hani bunun sayesinde ne isyanla uğraşıyorsunuz ne başka bir şeyle. Şöyle ben ama birazcık ordu basmak istiyorum. Çünkü benim hiç ordum yok. Strelskiler bayağı nerfli abi. Normalde şu ana kadar benim bayağı bir Strelski'm olurdu ama şu an hiç Strelski'm yokmuş bile. Önemli değil ama o da. Şöyle bu kadar ordu basmanız yeterli olacaktır. Ekonomik bir sıkıntım var. Onu da inşallah çözeceğiz abi. Yapacak bir şey yok ona da. Her neyse şu savaşımızı bitirelim. Ondan sonra görüşürüz. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi Litvanya ile barışımızı yapıyoruz abi. Ben bu barışta neler aldım hepsini tek tek anlatacağım size. Şöyle çok güzel bir ısırık aldık buradan. Bu ısırığın <laughs> anlamını falan hepsini göstereceğim size. Bu arada şunu yapalım abi şöyle. Şimdi burada iki tane vasal çıkartmak istiyordum ben. Açıkçası o yüzden yaptım bunu. Bir tanesi şurada çıkarttığım şu toprak, hemen göstereyim size. Korlarını da görüyorsunuz zaten. Polotsk abi. Diğeri de şurada Kiev'i <laughs> aldım. Bu da biraz şey subliminal oldu ama şöyle Kiev'den de çok güzel bir vasal çıkartacağız. Direkt adı Kiev zaten. Şöyle hemen Kiev'imizi çıkartalım abi. Buradan da Polotsk'umuzu çıkartalım. Bunların anlamı ne? Şöyle, bundan sonra açacağım savaşta bu adama karşı burada dört beş tane Reconquest'imiz var. Burada da yine dört beş tane, yani on toprak Reconquest'e geri alacağız direkt abi. Şöyle göstereyim size, <laughs> gördüğünüz gibi tüm Reconquest'leri alacağız. Hatta ben daha fazla da Reconquest toprağı alabilirdim de. Ben biliyorsunuz abi vasallara şu an çok vermeyi çok sevmiyorum. Kendim yemem bana çok daha mantıklı geliyor. En azından böyle Rusya gibi devlet, haşmetli bir devlet oynuyorsam böyle. Savaş bu arada nasıldı onu söyleyeyim size. Çok kolaydı çünkü üç yıldızlı generaliniz var abi. Ya unstoppable'sınız diyorum yani, durduramaz kimse size. Bir de ben size şu bahsettiğim transfer subject olayını yapacağım. Ee, burada yani o ne demek istiyorum? Danimarka'ya savaşı açıp İsveç'i kendi vasalım yapacağım. Onu da ekleyeyim buradan. Ordumuz çok güçlü. Ya şu an oyun başından beri karşılaştığım tek sorun abi. Admin de çözdüm ben bu arada. Gerçekten tek sorun Macaristan <laughs> toprak vermedik diye adam bizimle line'ını bozacak, büyük ihtimalle bozsun zaten, umurumda değil. Ee, tek sorunumuz abi para oldu. Para dediğim gibi sıkıntı yaşıyoruz ama gerçekten düzelir o. Hani gerçekten düzelir. Şöyle fortlara bayağı bir para ödüyormuşuz. Şu fortları silelim abi ülkeden mesela. Şunu sil.
Ondan sonra şu fortu da silebilirsin. Şurada da şu fort gereksiz. Mesela bunları tek tek dikkat etmeniz lazım. Ben hiç umursamamışım abi. O yüzden böyle bir sorun yaşamışız. Ama her neyse sorun değil. Yıl arkadaşlar bin dört yüz seksen bir. Şu anki sınırlarımız bu. Ve bir tane daha çok basit savaşla bütün İsveç'i yiyeceğiz. Ama bu bölümü artık daha fazla uzatmak istemiyorum. Burada bitirelim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Like atarsanız ve bin iki yüz like'a gelirse abi, yorumlarda isterseniz ve sürüm değişmezse, bakın şunu da açıklayayım şurada. Bazen bir serinin ikinci bölümünü çekeceğim. Oyunun sürümü değişiyor. Yani oyunun sürümü değiştiği için çekemiyorum. Çünkü hani achievement'lar, işte Iron Man hepsi patlıyor. O yüzden sürüm değişmeden bu şekilde hani yoğun bir istek gelirse yaparım ama şu anda hedefim Angevin Empire'ı kurmak, İngiltere ile veya koloni adına ilerleyip Büyük Britanya'yı kurmak olacak. Yani dediğim gibi şu an sizdeyiz. Videoya like atarsanız da beni sevinirim. Ayrıyetten ikinci bir kanalım var, İngilizce içerik ürettiğim. Onu da kartlardan ve açıklama kısmından yine bulabilirsiniz. Oraya da takip ederseniz, İngilizce yorum atarsanız sevinirim. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.